Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün de annem yaptığı tarçınlı tahinli çörekleri anlatacağız. Annem böyle hamurları kabarttı. Koydu böyle, serdi. Üstüne örtü örttü. Açtıktan sonra tahin döktü. Şöyle kaşık kaşık.
Senin bütün zorluklara göğüs gererek gerçekleştirdiğin kutlu hicretinden gafil olduğum için senden özür diliyorum. Kendisine
Sonra üstüne tarçın attı.
İşkenceler gelir aklıma ve çiçekten çiçeğe hicret
Sonra böyle sarıyor.
Bal bütün dertler için yegane şifa.
Sonra bunları kesip kesip tepsiye diziyor.
Hasretim ki öyle
Üstüne bir örtü örtüyor.
Çok sevildiği halde olma.
Açıyor. Tereyağı sürüyor. Şöyle bıçakla. Sonra üstüne tarçın serpiyor. Sonra sarıyor böyle. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle onları da daha önceki yaptığı gibi kesiyor ve bir cam kaba koyuyor. Siz istediğiniz kaba koyun. İstediğiniz şekilde. Üstünü örtüyor, açıyor, fırınlıyor. Ve işte hazır.